Yüksek kiraya karşı üç formül. Kiracısınız, yüksek kira ödüyorsunuz. Bütçenize göre iki bin lira da yüksek olabilir, üç bin lira da yüksek olabilir, bin lira da yüksek olabilir, beş bin lira da yüksek olabilir. Ama sonuçta yüksek kira ödüyorsunuz her ay. Bununla ilgili yeni tedbirler gündeme gelir mi gelmez mi diye düşünüyorsunuz. Acaba ev sahibim beni arayıp da iki bin beş yüz lira kira öderken beş bin yap veya üç bin öderken altı bin yap, üç bin beş yüz öderken yedi bin yap hadsizliği yapar mı? Yani bu şekilde bir talepte bulunur mu diye düşünürken hükümet şimdi buna el atıyor. Kirada bir yüksek tavan belirleyecek. Yani bu tavana göre kira fiyatları oraya gelecek, kafayı toslayacak, geçemeyecek. Böyle bir formül gündeme geliyor. Hükümet fahiş kira artışlarını frenleyip vatandaşı rahatlatmak için çalışmalar yapıyor. Şu anda üç seçenek masada. Bakalım, yorumlayalım bakalım. Hollanda modeli var. Nasılmış Hollanda modeli? Belli bölgelerde kira artışlarına sınır getirilecek. Belirlenen bölgede idarenin belirleyeceği bir artış oranı olacak. Ev sahipleri bunu aşamayacak. Bu model özellikle İstanbul'un bazı semtlerinde uygulanacak. Aynı sistem Hollanda'da da planlanıyor. Bazı yerlerde rakamlar yüksek, bazı yerlerde düşük. Düşük olan yerlerde veya az geliri olan, özellikle ekonomik olarak az geliri olan vatandaşların ödediği kira fiyatlarını birden yükseltip de onların bütçesini yok etmekten ziyade bölgesel olarak yapacaklar. Nasıl yapacaklar? Bu bölge çok zengin. Etiler. Burası işte efendim Bağdat Caddesi, Erenköy veya işte Bebek. Burada fiyatları yükseltelim ama işte ne yapalım? Sancaktepe'de veya farklı yerde bunu düşürelim gibi mi diyecekler? Ne yapacaklar? Nasıl formül yapacaklar? Yani Karabağlar'da fiyatı düşük tutalım. Karşıyaka'da, Narlıdere'de, Güzelbahçe'de, Urla'da, Çeşme'de rakamları yüksek tutalım mı diyecekler. Yani formül ne? İki. Kiralık projeler. Yine Avrupa'da uygulandığı gibi inşaat şirketleri sadece kiraya vermek için konut üretecek. Yani üretilen konutlar sırf kiraya vermek için olacak. Bu konutlar TOKİ veya belediyeler aracılığıyla da yapılabilir. Vergi istisnaları uygulanacağı için bu konutların maliyeti de piyasaya göre düşük olacak. Yani kira maksatlı olacağı için ucuz üretecekler. TOKİ biliyorsunuz dört yüz bin liradan konut satıyor. Şimdi üretecekler kiraya vermek maksadıyla. Bu tip formüllere zaten ihtiyaç var. Geç bile kaldınız kardeşim. Kira fiyattan uçmasının sebebi hükümetin veya ilgili bakanlığın öngörüsüzlüğü. Yani hangi ilgili bakanlık? Çevre Şehircilik Bakanlığı mı? Hazine ve Maliye Bakanlığı mı? Ekonomi Bakanlığı mı? Yoksa İletişim Dairesi'nin özellikle görmediği bir şey mi bu? Perde mi? Yani niye bunu daha önce görmediniz? yedi sekiz milyon mülteci Türkiye'ye gelirken bir kira, yani kiralıkta bir patlama olacağını bilmiyor muydunuz? Bu formülü niye şimdi üretiyorsunuz? Yani üretip de bugüne gelinmeyecek noktalarda bir tedbir almanız gerekiyordu. Üçüncü formüle bakalım. Fahiş artışa ceza. Adam iki buçuk üç milyona konut almış. bir milyon sana kredi veriyoruz. iki milyonu geçmeyecek şekilde. E, yeni alırsan işte sıfır doksan dokuz. Ama işte bankadaki mevduatını bozar, altınını bozarsan sıfır seksen dokuz. Sana kredi veriyoruz diyeceksin. iki üç milyona vatandaşa konut satacaksın. Sonra da diyeceksin ki sen şu kadar kiraya aşamazsın. Adam ne alsın o zaman? Adam almaz ki. Yani bir serbest piyasa diye bir şey var.
Ama serbest piyasada rekabet ortamını ortadan kaldırmakta, vatandaşın özellikle stabil bir şekilde kira fiyatlarını ödemek için enflasyonda dengeye oturtmak lazım. Başta enflasyonu nasıl dizginleyeceksiniz? Ona bakacaksınız. Sonra da burada vatandaşın tasarruf hakkına müdahale edeceksin. Şimdi vatandaş kirada tavan formülü yaparsanız, mesela üç bin liralık konuta dört bini geçemez derseniz, bu defa vatandaş kendim oturacağım diyecek. Oğlum oturacak diyecek. Kızım oturacak diyecek. Ama boşalttıktan sonra da istediği rakama kiraya verebilecek. Çok enteresan. Türk insanı formüller üretir. Ben söyleyeyim yani. Formül üretirler. Onun için kalıcı çözümler lazım. Çatı akarken altına bir kova koymak değil, çatıyı tamir etmek lazım. Türkiye'de yasa gereği beş yıla kadar olan kira artışları TÜFE'ye göre yapılıyor. Sonrasında ev sahipleri isterse yeni bir kira tespiti yapabiliyor. Ev sahiplerinin kiracıyı yüksek artışla zorlamaması için denetim ve ceza mekanizması tutulacak. Şimdi adam oturmuş efendim beş yüz liraya beş yıl önce. Rutin artışlarla olmuş iki bin lira ama piyasa beş bin lira. E şimdi adam kalkıp da bunu iki bin beş yüz yapmayacak herhalde. beş yılda olmuş, yeniden bir kira güncellemesi isteyecek. Bunu yapıyor. Hepimiz yapıyoruz. Yani hepimiz derken biz de kiracıyız yani iş yerlerimizde. E bizden de bunu yapıyorlar. Hatta bizim mülk sahipleri daha da ileri gidiyor. Bir dükkanımızın sahibi üç bin dört yüz yirmi lira kira ödüyoruz. Telefon açıyor. yedi bin yapacaksın. Yok öyle kardeşim, öyle bir dünya yok. Bir diğeri ondan sonra iki bin ödüyoruz. üç bin, üç bin beş yüz yapacaksın. Yani bu tip şeyler gündemde bazen karşımıza çıkıyor efendim. Herkesin karşısına çıkmış oluyor. Yani kiracıysan Allah yardımcın olsun. Mülk sahipliysen yine şanslısın, dairem var. Kira az ve şey az da olsa çok da olsa alıyorsun. Allah herkesi ev sahibi yapsın, ev sahibi.